Her yaşta güzel ve enerjik hissetmek hepimizin ortak arzusu. Genetik ve çevresel faktörlerin etkisiyle bu süreci birbirimizden farklı yaşasak da yaşlanmaya tamamen karşı koymamız mümkün değil. Ama yaşımızın en iyisini yaşamak elimizde. Vücut tarafından doğal olarak sentezlenen ve bizi kronolojik yaşımızdan daha yaşlı ya da daha genç gösterebilecek bir protein var ki o da kolajen. Sağlıklı bir vücudun temel yapı taşı olan kolajenin azalması doğal yaşlanma sürecinin de başlangıcını işaret ediyor. Ama bu kaybı telafi etmek mümkün ve azalan kolajeni telafi etmenin iyi yaşanma üzerindeki olumlu etkileri bugün yadsınamaz bir gerçek. Peki tam olarak nedir bu kolajen? Tipleri, kaynakları nelerdir? Kimler ne zaman kullanmalıdır? Tüm bu sorulara birlikte göz atalım mı? Ben Esra, Mermaid Kolajen'in kurucu ortağıyım. Takip eden videolarda size kolajen hakkında merak ettiklerinizden bahsedeceğim. Eğer hala aklınıza takılan sorular olursa lütfen yorumlara mesajlarınızı bırakmayı unutmayın.